Salam, Watch and Learn kanalimi gadirli izarlaylary, kanalimize hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu. Maslahatda bolan bolanok Halil İbrahim Gaýbaty sona Ç Y K. Tehli. Bikmejiklikler meni hasabatymda. Dovam etmezden ozal kanalyma azilmagi. Habarnamaları işgeleştirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Görkezişde iköp gürlän şahsiyetleri biri Sıla Türkoğlu. Dün İstanbul'daki hususi keselhanadan Ç Y K P kamera düşürüldü. Meşhur aktrisani Garini G S Y P keselhanadan çıkan pursady. Sosyal ulgamlarda aradı. Videozgaylar. Çalt aradı ve Sıla Türkoğlu göýreli, muşdaklaryny arasynda. Yüze Ç Y K D'ye. Şelerde bolsa, vakani aýrsynda dübünden başka bir hak ýat bardy. Keselhanadan çykandan so metbugata uly gyzyklanma bildiren Türkoğlu. Hiç hili sorak bermtiz maşya tarap ugrady. Onu tötneýin, öne owadan eşigi we adaw görnüşi. Günü dowamynda lukmançylyk barlagyndan geçindigini görkez. Dolandyrymisini aýynda hassahanany terk eden meşhur aktrisa hiç hili düşündiriş bermedi, öne. Akin töjereginden alnan maglumatlar, bu akday göwrelilik bilen baglanşykly dildigini tassyklady. Partner oldaşy Halil İbrahim Wehan. Günü dowamynda sosial ulgamlarda aradylan, göwrelilik, maýşy şearayna berk wogap berdi. Wehan bu aýyplamalara garşy aç-açan we güçli beýanat berdi. Sylany göwrelidigi baradaky maýşy şea. Dübünden esassiz. Kimizem bu maýşy şedardan bizar bolduk. Geli. Bu galp habarlary bireysel emeklilik sistemi edeli, diýip, wanküerlerini we metbugati basyşy bireysel emeklilik sistemi etdi. Meşhur aktor Silany yzygiderli barlag üçin keselhana daýgin. We saglyk agdaýny okdugini A T D. Kuplerler aly adan sözleri tablisalarda alandy we muşdaklary olara. Sosyal medyada goldaw habarlary berdiler. Köp yzarlaýlar. Adamlary şahsy durmuşuna hormat ku we göwrelilik hökmünde görn zatlar izi hemmesini düşündirme dedi. Sokalarda Y G'den görülen rakali arylyşmak we barlyş kakda Y G'den mayşişe arasa da. Bu göwrelilik mayşişe köneldi. Bir topar toplumda tanşan.
Ve kem-kemden sök öjülen dostluga baştan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Wehan Vanküerleri ünsünü özüne çekti. Gatnaşklar yani her dimini sosyal medyada höves bilen izarlarlar. Verakali akim pozisyaları ve özünü alip barşı Y G'den tescil edilir. Şelerde bolsa. Bu oli giziklanma kalktrakali üstüne basiş edre. Vakani görkezişi Ali, öneke lukmançilik barlagi hem göjrelilik mayşi şearayna tiz öjülüp biler. Kesel hanani suratları sosyal medyada aramayını devam ettir ve mayşi şearakali. Mundan belk şahsi durmuşu barada has seresap dim tiktiklerini görkez. Hemme zada garamazdan. Sıla Türkoğlu, karerasina ünsi vemp. Halil İbrahim ve Ham bilen gatnaşıklar yani üns merkezinde saklamagi üregine dür. Kuplerler ali gatnaşigi şov bizde iköp tomaşa edil hekaları biri bolup kalar. Ali. Vakani neticesi devam edreka. Sıla Türkoğlu'nu içinden gelen T Z E maglumatlar mayşi şearı güçlendirdi. Sila. Soki günlerd.